Evet, herkese merhaba. Bugün 2plan İstanbul Terminal'deyiz. Bugün çok renkli, çok aslında aşina olduğumuz televizyonlarda izlediğimiz, takip ettiğimiz konumuz var. Koray Öztopçu biliyorsunuz Garanti BBVA'nın tüketici finansman direktörü. Kendisi yakın dostumuz. Onu bugün ağırlamaktan dolayı çok mutluyuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim değerli davetiniz için.
Bugün tabii mobilite ne olacak falan filan, işte sizi dün de televizyonda seyrettim. Evvelsi gün de, ondan önce ne zaman açsam televizyon...
Hep e-mobilite diyorsunuz.
<laughs> Yani şimdi tabii bunlar güzel de tabii biz aslında sizi merak ediyoruz.
<laughs> Sağ olun.
Yani sonuçta hep şık ve çok güzel konuşuyorsunuz. Elektrikli araçlarla da özellikle çok aydınlatıcı bilgiler veriyorsunuz ama biz sizi tanımak istiyoruz biraz.
Teşekkür ederim.
Ben eski bir doğuşlu olarak bir miktar biliyorum. Sizin de bir doğuş, şimdi Garanti artık Doğuş değil BBVA ama biraz kendinizden bahsederseniz çok sevineceğim.
Sağ olun. Doğru. Teşekkür ederim öncelikle. Benim sektörde 29. yılım baktığınızda. 1997 yılında Garanti Bankası'na, o zamanki Garanti Bankası'na Management Trainee yönetici adayı olarak girdim. O dönem itibariyle bankanın farklı alanlarında uzun eğitimler aldım. Yaklaşık 8 aylık bir yönetici adayı eğitimiyle ki o zamanın tabii döneminde çok farklı bilgileri orada farklı hem sektörden bu işin duayenlerinden hem de üniversitelerden, öğretim görevlilerinden, öğretim üyelerinden alma fırsatı buldum. Bana çok faydası oldu. Özellikle burada bizi izleyen genç arkadaşlarımız varsa onlara da hani şu nasihatı vermek isterim. Tabii hepimiz üniversiteden mezun olduğumuzda her şeyi en iyi bildiğimizi düşünüyoruz ama iş ortamına girdiğimizde çok farklı bir dünyayla karşılaşıyoruz. O yüzden ben o dönem alınan ve halen devam eden bu yönetici adayı eğitimlerini farklı sektörlerde de görüyorum. Çok önemsiyorum ki o dönem bizim aldığımız eğitim tabii hem işbaşı hem de sınıf eğitimleri ve bizzat da o dönem işte hem müşterilerle bir arada bulunma fırsatı bulduk ve farklı sektörleri de gördük, inceledik. Şöyle bir örnek vereceğim. Tabii sonuçta hukuken işte karşılaşacağınız şeyleri bir kısmını okulda öğreniyorsunuz. Ama örnek vereyim, ben çek seneti ilk defa bankaya girdiğimde gördüm. Onun hani çekin şartlarını bizzat orada neler olması gerektiğini, işte neresinin imzalanacağını, cirolanacağını orada yaşayarak öğrendim. Bunun bana çok büyük katkıları oldu. Tabii ondan sonra bankanın farklı bölümlerinde çalıştım. Şu an itibariyle 29. sene, en son kurumsal bankacılıkta görev yapmıştım. 2020 Şubat itibariyle de yepyeni bir dal olan, öyle söyleyeyim ve dünyada esasında büyük bankaların çok özenle Üzerinde durdukları bir konu olan tüketici finansmanına direktör olarak atandım. Neden önemlisini hani belki sorularınız içinde vardı, tabii soruları ben bilmiyorum ama benim önemsediğim noktalardan bir tanesi, tabii hayat felsefemde de o var. Her zaman biraz da sizle benzeşiyoruz bence. Siz de böyle hareketlisiniz, ben de hareketliyim. Hep böyle yenileri araştırıp ya daha farklı ne yapabilirim? Ertesi gün işte uyandığımda hangi iş alanına bakmalıyım veya eksik kalan noktam nedir? Ve en sonunda da hep şunu düşündüm bu 29 yıllık iş hayatımda. Ben kendime de ne kazandırdım? Çünkü bu da çok önemli biliyorsunuz. Bu hayat felsefesini oturtturduğunuz zaman başarı da bununla beraber geliyor. Elbette ki tabii zorlandığınız, düştüğünüz durumlar oluyor. Ama özellikle ben tabii bankada aldığım o eğitimlerin hem yurt içinde bir dönem yurt dışında da çeşitli eğitimler aldım. Onların çok faydalarını gördüm. Açıkçası hatta size de bahsettim. En son geçen haftalarda eski yönetim kurulu başkanımızı ve şirketimizin, o zamanki bankamızın daha doğrusu sahibinin Ferit Bey'le de bir karşılaştık. Güzel böyle bir sohbet ettik. O bile beni çok duygulandırdı.
İyi oldu bu giriş. Hem gençlere bir en azından örnek olmak açısından. Ama ben biraz da otomotiv tarafına gideceğim. Sizin şahsen otomobil merakınız olduğunu ben burada bizzat gördüm. Bir sürü demeyeceğim ama var 3-5. Neyse, rakam önemli değil. Alıyorsunuz, satıyorsunuz, kullanıyorsunuz falan. Bu otomobil merakı nereden geliyor?
Benim otomobil merakım tabii ilginç gelecek ama esasında çocukluğuma gidiyor. O dönem babam Kıbrıs'ta görev yaparken inanılmaz bir oyuncak araba koleksiyonum vardı. Yani o dönemlerde oyuncak araba bulmanız, işte o dönemin majoretteleri, Matchbox'lar ciddi bir koleksiyondu. Yani öyle söyleyeyim, böyle onların özel kutuları vardı bir de, saklama kutuları. O kutulardan hepsini seçerdim. Ondan sonra onları hatta aralarda tamir ederdim. İşte uğraşırdım ederdim. Ta o dönemlere denk geliyor. O zaman tabii ortam olarak da farklı arabaların bulunduğu bir coğrafyadaydık. Sonuçta Kıbrıs'ta ağırlıklı ithal yabancı otomobiller biraz daha fazlaydı. Klasik otomobil merakım da var ama yeni nesil araçları da tabii yakından takip etmeye çalışıyorum. Ama özünde ta o dönemlere gidiyor. Esas tabii ilginç olan kısım şu, bankacılık kariyerimde de bütün hep otomotiv şirketleriyle çalıştım. Büyük bir çoğunluğunu tanırım, bilirim. Büyük fabrikaların yatırımlarında finansman tarafında oldum. Onların ödeme altyapılarını, yani şöyle düşünün, işte büyük bir otomotiv şirketin Adapazarı'ndaki yatırımında nakit yönetimi işlemleri, ödeme yöntemlerinin kurulması, bunlar çok önemli. Türkiye sanayi açısından da çok önemli.
Tabii.
Çünkü örnek veriyorum, işte 150 bin veya 200 bin üretim kapasiteli bir fabrikada baktığınızda On binlerce yan sanayi hizmet veriyor. Ve bunun hem yerleşmesine destek oluyorsunuz, hem oradaki bütün nakit akış sürecinde, bankacılık süreçlerinde hizmet veriyorsunuz.
Dikkat ediyorum. Siz kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Çok da barışıksınız kendinize. Hep geliştiriyorsunuz. Yani özellikle bir kullandığınız metot var mı? Giyim şekliniz olsun, tarzınız olsun. İkili ilişkilerde, iş hayatında konuşmanız, oradaki iletişiminiz falan herhalde çok sadece eğitimli olacak bir şey değil. Yani bir de kendinize de bir şey olması lazım ki üstüne koyabilin. Çok bu konuda sizi başarılı görüyorum. Açıkçası son yıllarda birkaç kişi söyleyebilirim. Onlardan birisiniz.
Teşekkür ederim.
Bu konuda söyleyeceğiniz bir şey var mı? Çünkü ilişki yönetimi ve iletişim başarının birinci belki birkaç tane ayağından bir tanesi.
Kesinlikle.
Burada ne söyleyebilirsiniz?
Yani özellikle insan ilişkilerinden başlayalım. Tabii benim hayat felsefemde belki hani bana katılmayan yönetici arkadaşlarımız da vardır ama ben mutlaka o işin sahibi kimse onunla iletişim kurmayı denerim. Ve o iletişimin de önemli olduğuna inanırım. Yani şunu söyleyeyim. Kurumsal hayatta mesela daha önce yaptığım kurumsal bankacılık sürecinde de bir CFO'ya da giderim, CEO'ya da giderdim ama hep şunu hissettirmeye çalışırım ilişkilerimde. İlişkileri ben kısa vadeli, ticari ilişkileri de kısa vadeli stratejilerle hiçbir zaman yönetmedim. Her zaman bir Japon felsefesiyle uzun vadeli, güvene esas, illa aramızda akdin olmadığı, tamamıyla birebir ilişkilerin, birebir güvenin olduğu bir ilişkiye inandım. Ve bunun da meyvelerini açıkçası topladığımı görüyorum. Yani işte bu 29 yıllık bankacılık tecrübemde halen beni o dönemde bir şirkette belki müdür olan ama şu an çok büyük holdingde CEO olan veya şirket sahibi olan büyüklerimizin veya işte o dönemdeki yaşıtlarımızın halen arayıp fikir sorduklarını, ya Koray bunu nasıl yapsak, sen ne düşünürsün, yapalım mı yapmayalım mı? Veya bir sıkıştığında ya Koray seni mutlaka tanıdığın birisi vardır. Bunu duymak benim esasında hoşuma gidiyor ve ben mutlaka da çözüme ulaştırmayı da seviyorum. Çözülemeyecek bir sorun olmadığını düşünüyorum hayatta. Mutlaka bir çözüm var. Tabii ki de %100 belki çözemezsiniz ama bir ortak bir nokta bulabiliyorsunuz. İşte şu an görüyoruz, işte 3 gün önce YouTube'da izliyorum. İşte pazartesi günü ne oldu? İşte Ukrayna, Rusya savaşı bile, değil mi?
Evet.
Bütün liderler toplandı.
Toplandı. Şimdi toprak mübadelesi yapıyor. O ona veriyor. Orayı verirsen ben buradan şey.
Yani her şeyin bir çözüm var. Bu bakışla gelmek gerektiğini açıkçası düşünüyorum. Ama iletişim ve ilişki çok önemli. Sonuçta Elbette hepimizin sorumlulukları var. Siz burada bir şirketin sahibisiniz. Ben de bankada görev yapıyorum. Hepimizin tabii sorumlulukları ayrı. Ama ortak bir noktada buluştuğumuzda mutlaka bir fayda çıkıyor. Buna inanıyorum.
Ben şimdi mesela böyle bu tarz konuşmasına ve ilişkisine çok dikkat edip yöneticiliği çok iyi olan insanlar tanıdım. Ama onlar aslında bakıldığında tabii altlarına da sormak lazım. Acaba nasıl yöneticiler? Hani sertler mi, yumuşaklar mı? Ben bu kadar mesela şey olduğunuzu düşünmüyorum.
Güzel bir soru bu arada.
Yani mesela tamam kibarlık güzel, mesafe güzel, her şey güzel ama sanki sizin içinizde böyle gizli bir sertlik de var.
<laughs>
Yani işini yapana pek karışacak, müdahale edecek bir tarz değil de işini yapmayana bu görüntünün aksine ben biraz belki ben de o tarzım çünkü direkt şey yaparım.
Yok değil, evet.
Siz biraz daha belki güzel bir şekilde anlatıyor olabilirsiniz mi? Ben yanlış mı tahmin ediyorum?
Bence doğru. Benim disiplinli bir hayatım var. Yani ben her gün saat 7'de ofisteyim. Öyle söyleyeyim. Çünkü ofisinde en rahat, en boş olduğu bir zaman o işte bir saatte, bir buçuk saatte, bir buçuk saatte genelde sektördeki gelişmeleri takip ediyorum. İşte yabancı yayınlar, ne olmuş, ne bitmiş. Hepsine üyeliğim var. Onları takip ediyorum. Okumam gerekenleri okuyorum. Takip edeceklerimi okuyorum. Ben ofise geldiğimde şuna dikkat ediyorum. Mutlaka dostluk, tabii arkadaşlık önemli. Ama onun da bir sınırı var.
Kesinlikle.
O sınırı bence iyi korumamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü tabii ki de doğal olaraktan bu sınır tam korunmadığı zaman bazı şeyleri hoş görebiliyorsunuz, hoş görebildiğiniz noktalar var. Ama onu ben <laughs> açıkçası şöyle yönetmeye çalışıyorum. Eğer bir görev paylaşımı yaptıysak mutlaka sorguluyorum. Yani hani bu oldu mu, olmadı mı?
Tabii.
Olmamış olabilir. Hiç sıkıntı değil.
Ama nedeni veya zamanı da bildirilmesi lazım.
Heh, evet.
İş bitince olmadı son saniyede, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Tabii.
Bu Japonların bir felsefesi var. Siz belki okumuşsunuzdur ama öneririm onu da. Toyota Way diye bir kitap var. Bu Jeffrey Likely'nin yazdığı bir kitap. Genju Genbutsu diye bunların bir felsefesi var. Ne diyor? Bir olay olduğunda git yerinde gör, incele. Bir kaza oluyor, fabrikaya gidiyor. Yöneticiler ona bir sunum hazırlamışlar. Diyor ki benim sunumla işim yok. Siz diyor bana olay mahallini gösterin, ben inceleyeyim diyor. Orada dinliyor ama o da ne yapıyor? Hemen haber veriyorlar. Bulunduğu ülkeden kazanın olduğu ülkeye anında uçuyor. Şimdi burada iletişim çok önemli. Sizin dediğiniz gibi örnek veriyorum bir proje var. Projenin sorumluluğu verdiniz. Proje kötüye gidiyor. Siz aralarda soruyorsunuz ama istediğiniz geri feedback'i alamıyorsunuz. Ve proje kaybedilmek üzere.
Şimdi bu noktaya geldikten sonra onu çözebilme imkanınız yok. Artık proje kaybı. İşte o noktaya gelmeme önemli. O yüzden ben bu iletişimin kuvvetli olması gerektiğine inanıyorum. Ekip arkadaşımın bulunduğu alana giderekten, sohbet ederek, ne yaptın, nasıl gidiyor, işte şu ne oldu ya, hani illa toplantı zamanını beklediğinizde bu çok geç olabilir.
Evet. Şimdi ben şöyle, siz konuşurken bir geriye gittim. 2000'li yılları hatırladım. Benim Doğuş Oto'nun genel müdürü olduğum dönemde siz de oradaydınız ve o ekibi, yani baştaki efsane genel müdür, sonra gelen de efsane oldu, ayrı konu.
Evet.
Ergun Bey'den bahsediyorum. Önce Akın Bey tabii. Ve genel müdür yardımcıları hepsi bir yerdeymiş. Çok zaten o pozisyon da bence birçok bankanın genel müdürlüğü pozisyonundan bile iyiydi, genel müdür yardımcılığı pozisyonu. Ama ben bu kişilerin hepsiyle bir şekilde tanıştım. Yani şimdi isim isim vermeyeceğim. Ben hep düşünüyorum, yani diyorum ki acaba, yani mukayese de yapmak istemiyorum ama şimdiki yönetimi de bilmiyorum. Nasıl, belki de süperdir falan ama o zamanki efsane bir yönetimdi. Yöneticiler de çok iyiydi. Olay da çok iyiydi. Biraz içindeydim ben. Bizim çünkü insan kaynakları şeyimiz aynıydı, kuruluşumuz. İşte bizim bir sinerji grubumuz vardı. Uzatmayayım. Yani ben şimdi sizi mesela bir bankanın genel müdürü olarak görseydim şu anda zaten kaç senedir diye soracaktım. Yani acaba gelen teklifleri mi değerlendirmeniz? İlle garantide mi yükselmek, daha da yükselmek istiyorsunuz?
Evet, biraz benim kurum bağlılığım yüksek. İş akdini yaptığımızda bankanın her noktasında çalışmaya istekli olduğumuzu zaten o akitte imzalıyoruz.
Tabii tabii. İmzalıyorsunuz.
Bence önemli olan konulardan bir tanesi herkesin kendi işinin patronu olması. Yani ben açıkçası her gün ofise geldiğimde bu bakışla geliyorum ve diyorum ki 3 tane felsefem var. Bugün ben kendim için ne yapacağım? Bankam, şirketim için ne yapacağım?
Şimdi ne yapacağım?
Bir de ekip arkadaşlarım için ne yapacağım diye düşünüyorum. Bunların ben çok önemli olduğunu yani her zaman test ettim ve gördüm. Çünkü eğer bunu kaybederseniz günlük rutine kapılıyorsunuz. O rutinde de istediklerinizi yani gerçekleştirememe durumunuz oluyor açıkçası. Ve bu işte son görevimin de bana çok büyük katkıları olduğunu gördüm. Yani kurumsal bir hayatım vardı. Kurumsal bankacılıkta bir dönem geçirdim ama burada olayın daha farklı bir bakışını da görme fırsatı buldum. Nedir bu? Birebir tüketiciye temas. Çünkü dünya değişiyor. Yani hiçbirimiz pandemiden önceki Orhan veya Koray değiliz.
Doğru. Kurumun ismini çok iyi bir şekilde temsil etmenin dışında birçok yeniliğe de ön ayak olmuş. Çok fazla insan yok. 10 kişi var desek 10 kişinin içine verirsiniz siz zaten. Acaba kurum içindeki bu yeni kültür Yani kurumun daha üst düzeyleri veya alt düzeyleri veya yatayları tarafından pozitif olarak ya arkadaş ne kadar güzel konuşuyor, bizi çok iyi temsil ediyor gibi mi bakılıyor, yoksa başka kurumlarda veya bazı kurumlarda olduğu gibi ya bu adam da her dakika bir yerden çıkıyor, nedir bu mu deniyor? Yani çok merak ediyorum çünkü bu cesaretli bir iş. Herkesin yapabileceği bir şey değil.
Doğru, evet.
Çünkü çok iyi temsil etmeniz gerekiyor, yepyeni şeyler söylemeniz gerekiyor ve bunu da kurumun arkasında kalıp yani Koray kişiliğinin ön plana çıkmadan yapmak çok büyük bir başarı. Yani hem tanınıp kişisel olarak BBVA'nın çok çok iyi bir temsilcisi olarak, bir de tabii Türk insanını tanıyoruz, biliyoruz. Bu anlamda baktığımız zaman kolay bir şey değil. Burada bir şey var mıdır yani rahatsızlık? Mesela ben Koç'ta çalıştım, Doğuş'ta çalıştım, Çukurova'da çalıştım. Orada konuşucu vardır, başkası konuşmaz mesela. Herkesin bir konuşabileceği yer ve kareler vardır, köşeler vardır.
Evet.
Siz şimdi kurumu temsil ederek böyle bir misyon üstlenmişsiniz. Acaba rahatsızlık yapıyor mu?
Yok, tam tersine yani kurum bunu destekliyor.
Tam tersi değil mi? Bence de.
Bunun da ben önemli olduğunu düşünüyorum. Bu bakış bence Türkiye'de birçok kurumda da yok. Sonuçta herkes kendi alanında bu anlamda özgürce bankanın tabii ki de stratejilerine ve bakışına, marka bilincine uygun bir şekilde çıkıp planlı programlı bir şekilde bu aktarımları yaratıyor. Çünkü siz bir bayrak sahibisiniz ve o bayrak taşıyıcısı olarak da neyi temsil ediyorsunuz? İşte finans sektöründe en önemli bir markasınız. Onu da hem ürünlerinizle hem de yenilikçi bakışınızla yansıtmanız gerekiyor. Şimdi işte elektrikli mobilite diyoruz, elektrikli araçlar diyoruz. Ben çok net hatırlıyorum. İlk tabii konuşmaya başladığımızda buradaki yüzdeler %3, %4'tü. Şimdi %20'lere geldi toplamda baktığınızda.
Evet, tabii.
Bu daha da artacak. O yüzden demek ki doğru bir yoldayız.
Öncelikle geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Çok güzel geçti.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Bazı sorular belki işte bazı kanallarda konuştuğunuz ya da işte çıktığınız seminerlerdeki veya zirvelerdeki olay gibi olmadı. Değişik sorular oldu. Umarım bana olan sempatiniz devam eder.
Teşekkür ederim. <laughs> Her zaman. Bu arada tabii ben şunu da söylemek isterim. Sizin tabii o bakışınızı ben özellikle sizle beraber yaptığımız buradaki davet ettiğiniz organizasyonlar sonrasında da iletmeye çalıştım. Ben buraya hatırlarsanız sizle birlikte inşa halinde gelmiştim.
Doğru.
O vizyonu ben sizde o dönemde yakaladım. Yani dedim muazzam bir bakış açısı. Çünkü açıkçası böyle bir alanda ikinci el böyle bir deneyim merkezini sunmak bir risk de barındırıyordu. Ama siz bunu çok güzel yaptığınızı görüyorum. Yani ben şu bakışta bakıyorum, bir tüketici olarak söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Buraya gelip rahatlıkla ben ikinci el aracımı güvenerek Beğenip, özellikle kadın kullanıcılar için bence çok önemli. Gelip çok rahatlıkla araçlarını beğenip, farklı farklı modelleri görüp, güvenerek alabilecekleri bir ortam. Hem de bir deneyim merkezi. İlla almalarına da gerek yok.
Türkiye'deki büyük bir eksiklikti.
Kesinlikle.
Yani işte kurumların yapmaya çalışıp bir şekilde başaramadı demeyeyim ama istedikleri gibi olmadı diyeyim. İzmir'deydim geçen hafta. Yeni yine kanalımıza çekim yaptık.
Evet.
Hem Ali Pandır ve Alpan Manas'la. Alpan bana dedi ki ya dedi ben enteresan bir şey gördüm. 6 tane çocuklu kadın geldi dedi. Yani bizi beklerken 6 aile gelmiş. Hepsi elinde ya da işte şeyde çocuk, yani böyle bir yer özleniyordu. Olması gerekiyordu. Türkiye'ye yakışıyordu. Biz bunu zannediyorum gerçekleştirdik.
Bir de tabii siz de farklı bir bayrak taşıyorsunuz şu anlamda. Yapılan organizasyonlarda özellikle dikkatimi çekti. Tabii sektörün tüm liderlerini bir arada toplayıp böyle organizasyonlar da pek yapılmıyor biliyorsunuz.
Tabii.
Burada bir ortak bir payda, paydaşlarla beraber oluşturabilmek de çok önemli. Ortak bir vizyon ortaya koyabilmek. Sonuçta hedeflenen şey belli. Türkiye'de otomotiv sevgisini, aynı zamanda otomotiv tüketicisinin de bilincini bu yönde arttırmayı hedefliyoruz.
Hem Şubat'ta tabii, tabii.
Finansıyla, mobilitesiyle, her şey, elektrikli aracıyla, bakımıyla, şarjıyla. Çünkü bu konu nasıl finansal okuryazarlığı biz geliştirmeye çalışıyoruz. Bence otomobil sevgisi ve yeni trendlerin, elektrikli mobilitenin gelişmesi için de bu tarz organizasyonların önemini sizler zaten çok iyi altını çiziyorsunuz.
Şimdi tabii otomotiv deneyim merkezi deyince sadece otomobili satan ya da satış sonrası veya ekspertizini yapan ya da işte ihale yapan demek değil. Aslında sektörü de yönlendirebilen demek lazım.
Tabii.
Yönlendirebilmek için tabii ki markaların üst düzey temsilcileri bizim davetlerimize icabet ettiler. Çok onlara tekrar teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bütün firmalar geldiler.
Doğru.
Biz çünkü arada bir markayız. Nedir? Onların bir rakibi değiliz. İkinci elde bir şey yapmaya çalışıyoruz. Bir hedef ve misyon var. Onları oluşturmaya çalışıyoruz. İçinde barındırdığımız hedeflerden bir tanesi dönem dönem bu zirveleri yapıp herkesi aydınlatmak. Umarım çok yakında sizle birlikte bir daha yapacağız diye planlıyoruz zaten.
Evet. Evet. Ben tabii şunu da söylemek istiyorum. Özellikle tabii 1.2 milyonluk bir satış olduğunu düşünelim.
Evet.
Bu satışta devam ediyor yıllar boyunca. Öyle düşündüğümüzde tabii bizim elektrikli araçlarda en fazla tartıştığımız konulardan bir tanesi residual value'lar. Ve ikinci el piyasasının oluşması da elektrikli araç satışlarının sıfırda artmasında, adet olarak artmasında Önemli adımlardan bir tanesi. Şimdi ben tabii burada elektrikli araç günlerini hatırlıyorum. O bile önemli bir adımdı. Sonuçta bu katta full elektrikli araçları gördüm.
Alt katta dahildi.
Alt katta dahil.
Bir hafta sürdü, uzattık onu.
Evet.
Mesela o günlerde araç satılmıyordu Şubat ayında. Hani böyle ikinci el zor satılıyor. Şu an bulamıyoruz.
Bulamıyorsunuz değil mi? İkinci.
Yani o günden bugüne gerçekten inanılmaz bir değişiklik oldu. Hem aydınlanma açısından hem de kabul görme açısından ikinci elin bir şekilde elektrikli de yani şu anda bir fiyatı oluştu. Biz de doğru yerlere doğru destek vermişiz. Biz derken sizi ve diğer katılımcıları bütün
Belki yakında 3-4 kat elektrikli olur. 2 kat değil de 2 kat.
ya, <laughs> olabilir. Yani dedim işte burada ne hayal ediyorsunuz diye geçenlerde bir toplantıda sordular da şey vardır ya Londra'da Selfridge işte ya da her katında başka bir şey vardır.
Hı hı. Evet.
En son katında da işte şampanya ve bilmem. Yani bunu mesela her katını bir şekilde değişik bir segmentte araba sergileyip belki de kalanların hepsini şu yandaki bizim 28 dönümlü yere koyup shuttle'la götürüp filan öyle bir hale getirmek lazım diye düşünüyorum.
Götürüp tabii. Vallahi tebrik ederim.
Evet. Peki teşekkür ediyorum katılımınız için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için. Sağ olun.